Zeynepçe Paylaşımlar YouTube kanalımdan hepinize merhaba. Bugün sizlerle haşhaşlı börek, pardon, haşhaşlı çörek yapacağız arkadaşlar. Çok severek tükettiğim bir tarif. Eminim sizler de beğeneceksiniz. Bakın, tel tel ayrılan harika bir çörek. Şimdi çörek yapımına geçmeden önce haşhaşımızı sıvı yağ, bir, bir su bardağı sıvı yağ ile biraz seyreltiyoruz. Ve üzeri için iki kaşık süt ve iki yumurta sarısı ve malzemelerimizi tek tek yoğurma kabımıza alıyoruz. iki su bardağı ılık süt, iki çay, iki yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı ya da bir paket kuru maya, iki yumurtanın beyazı, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı sıvı yağ. Hepsini yoğurma kabımıza aldık ve yedi sekiz bardak takribi unumuz var. Son e, bardağı diyelim, e, daha dikkatli eklersek daha iyi bir verim alırız. Çünkü unumuzun ele hafif yapışan yumuşak bir hamur olması gerekiyor hamurumuzun. Bu arada haşhaş karışımını ben e, marketten alıyorum ve dediğim gibi bir su bardağı sıvı yağ ve biraz da damak tadınıza göre şeker ilave ettim. Şimdi hamurumuz oldu. Bakın, yumuşak bir hamur. Maya kokusunu almak için tezgahın üzerine bırakıp biraz daha şöyle bir karıştıracağız. Gördüğünüz gibi hafif ele yapışan yumuşak bir hamurumuz oldu. Şimdi bunu sekiz parçaya ayıracağım. Avuç içi büyüklüğünde bezelerimiz olacak. Bütün bezelerimizi hazırlayalım. Ve bezelerimizi merdane yardımıyla mümkün olduğu kadar açalım. Evet, şimdi bu bezelerimizi açtığımız bezelerimizin üzerine hazırlamış olduğumuz haşhaşlı karışımı dökeceğiz. Bol bol döküp açtığımız hamurun her tarafına yayalım. Ve tekrar hamur açıp bunun üzerine bir kat daha yapıyoruz. Bütün hamurlarımızı aynı şekilde, bütün bezelerimizi aynı şekilde açarak aralarına haşhaşlı karışımı koyarak bir katman oluşturacağız. Bir tabak oluşturacağız üst üste.
Evet, elimizle düzleyerek kenarlarını bastırıyoruz. Ve yine haşhaşlı karışımı döküyorum. Dediğim gibi bütün bezeler bitene kadar son bezenin üstü hariç hepsini haşhaşlı karışımı döküyoruz. Gördüğünüz gibi tamamladım hepsini. Şimdi kenara alacağız ve elimiz yordamıyla bu haşhaşlı karışımı mümkün olduğu kadar ince bir şekilde açacağız. Çekiştire çekiştire arkadaşlar, sağdan soldan her tarafından şu şekilde bastırarak çekiştirerek açıyoruz. Ve gördüğünüz şekilde katlayacağız. Ve bir bıçak yardımıyla yaklaşık iki parmak, belki biraz daha ince kesip parçalara ayırıyoruz şerit halinde. Evet ve bu ayırdığımız şeritleri de elimizle çevirerek bakın şu şekilde bir rulo yapacağız. Mümkün olduğu kadar elimizle çevirerek rulo haline getirelim ve tepsimize yerleştirelim. Evet, bakın bir elimiz, iki elimiz yardımıyla pardon çevirerek sizin nasıl kolayınıza giderse o şekilde yapabilirsiniz. Rulo haline getirdim. Şimdi tepsiye hepsini dizdim. Üzerine e, biraz da tepsi mayası olması gerekiyor. Biraz da bu şekilde bekleyeceğiz. Yaklaşık yirmi dakika, yarım saat odanızın sıcaklığına göre. Ve üzerine önceden hazırladığımız iki yemek kaşığı süt ve iki yumurtanın sarısını karıştırarak üzerine sürüyoruz. Bolca fırça yardımıyla bütün rulolara gelecek şekilde sürelim. Önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında yaklaşık kırk dakika kadar pişireceğiz çöreğimizi. Fırınızın durumuna göre bu değişiklik gösterebilir. Evet, ben pişirdim. Bakın tel tel ayrılan gayet güzel bir çörek oldu. Şu an çok sıcak ama lezzeti enfes. Şekerini istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz dediğim gibi. Ellerinize sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.